Kıymetli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa'yı kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Jandarma Komutanım, Baro Başkanımız, basınımızın değerli temsilcileri, Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, Melik Gazi, Koca Sinan, Develi Belediye Başkanlarımız, İl Kültür Turizm Müdürümüz, Sağlık Müdürümüz, değerli Talas İlçe Emniyet Müdürümüz, protokolümüzün değerli mensupları, üniversitemizin kıymetli öğretim elemanları, değerli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve basınımızın kıymetli mensupları. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbet ile selamlıyorum. Üniversitemiz 4. yaş gününü tamamladı. 5. yıla doğru bugünden sonra gidiyor. Kuruluşu her ne kadar 9 Mayıs 2018'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 7141 sayılı kanun ile gerçekleşse de resmi gazetede yayınlanması 18 Mayıs günü olduğu için doğum günümüz bugün olarak resmiyette gerçekleşmiş oluyor. Aslında bir yönüyle baktığımızda Kayseri Üniversitesi 4 yaşında mı? Aslında daha da kökleri olan, büyük geleneklere sahip, kadim bir kültürün meydana getirdiği bir oluşum mu? Bunu sorgulamak lazım. Evet, resmiyette, evrakta her ne kadar kuruluş doğum günü Kayseri Üniversitesi şemsiyesi altında 2018 olarak görünse de aslında böyle bir kadim şehrin üniversitesi olan Kayseri Üniversitesi'nin genleri daha da köklere, Selçuklu'ya kadar götürmek Kayseri şehrinin o dinamikleri içerisinde mümkün.
Ama Cumhuriyet'le beraber Kayserimizde Hacettepe Üniversitesi'nin bünyesinde oluşan yüksek öğretim çalışmaları Kayseri'de 78'de Kayseri Üniversitesi, ardından 82'de Erciyes Üniversitesi'ne evrilmesiyle Erciyes Üniversitesi'nin bünyesinden daha ziyade mesleki ve teknik yüksek öğretim odaklı üniversitemiz meydana gelmiş oluyor. Bugün Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun geçmişi neredeyse 50 yıl, 40 küsür yıl. Safiye Çıkrıkçıoğlu, Mustafa Çıkrıkçıoğlu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokullarımızın kökleri 15-20 yıllara dayanıyor. Uygulamalı Bilimler Fakültemiz. Ama bunun yanında üniversitemizle beraber nitelikli bir şekilde oluşumu hızla devam eden Mühendislik Mimarlık Tasarım Fakültemiz yeni bölümlerle daha da zenginleşecek. Sosyal Beşeri Bilimler Fakültemiz, İslam İlimler Fakültemiz, yeni oluşumu devam etmekte olan merkezde kurduğumuz Sağlık Bilimleri Fakültemiz ve inşallah lisans öğreniminde de zenginleşecek, bu manada da şehrimizin ve Türkiye'nin önemli üniversiteleri arasında yer alacak Kayseri Üniversitesi bugün 4. yaş gününü doldurmuş olmanın mutlu onurunu ve gururunu yaşamaktadır. Tabii ki şunu ifade etmek istiyorum. Kayseri Üniversitesi aynı yasayla beraber 4 üniversite daha kurulmuştur. Hangi üniversiteler? Doğudan başlayalım. Malatya Turgut Özal Üniversitesi, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi, yukarıda Trabzon, Samsun, hemen burada biz batıya doğru gittiğimizde Kayseri, Sakarya Uygulamalı Bilimler Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi, Konya Teknik Bilimler, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Kütahya Sağlık Bilimler, Afyon keza aynı şekilde doğudan batıya 14 tane üniversitenin oluşumuyla gerçekleşmiştir. Bugün bir takım niteliksel ve niceliksel parametreler açısından baktığımızda aynı formatta kurulan bu 14 üniversite içerisinde Kayseri Üniversitesi Allah'ın izniyle, Kayseri şehrimizin dinamikleriyle, yerel yöneticilerimizle, başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, hemşerilerimizle, Kayseri Üniversitesi, sanayimizle, organize sanayi bölgelerimizle, ticaret odamızla, sanayi odamızla, sivil toplum örgütlerimizle, tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımızın kuruluşta ve sonrasında onun himayelerinde bu üniversiteye verilen destekle, bakanlarımızla, şehrimizin bakanlarıyla, milletvekilleriyle emin adımlarla ileriye gitmektedir, gidecektir.
Burada tabii bundan sonra da bugün şehrimizde yoğun programlar var, protokol programları var. Çok uzatmak istemiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle daha nice 4 yıllara, daha nice bu şehre hizmet eden, Türkiye'mize hizmet eden, insanlığa hizmet eden daha nice 4 yıllara Kayseri Üniversitemizle el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe, vatan için, millet için, bayrak için, bu milletin milli ve manevi değerleri için, insanlık için, bilim için hizmet eden, büyüyen, güçlenen Kayseri Üniversitesi için diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıcı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Çok değerli rektörümüz, kıymetli komutanımız, Melik Gazi'mizin, Koca Sinan'ımızın, Develi'mizin belediye başkanları, Gazeteci Cemiyetimizin kıymetli başkanı, Sağlık Müdürümüz, değerli protokol, kıymetli öğrencilerimiz, değerli öğretim üyesi dostlarımız, öncelikle daha nice dörtlü yıllara diyeceğim ama başına değil de sonuna sıfır koymak suretiyle inşallah 40'lı yıllar olsun, 400'lü yıllar olsun, Allah ömür versin. Dünya yaşadıkça inşallah Kayseri Üniversitemiz gelişerek büyüsün, gelişsin. Tabii bir dörtlü yıl deyince sanki insana küçük bir rakam gibi geliyor ama potansiyeli itibariyle, şehrimize olan hakimiyeti itibariyle gerçekten önemli bir üniversite olduğunu hepimiz gözlemlemekteyiz. Kayserimizin her tarafına yayılmış olan, aynı zamanda da üstlendiği fonksiyon itibariyle hepimizin özlediği bir tabloyu oluşturan. Biz büyükşehir olarak 16 ilçe diyoruz. Bu ilçelerin aşağı yukarı epeycesinde yer alıyor ve sanki şehre hakim bir görünüm arz ediyor. Ve Kayseri Üniversitesi gönüllerde yer ediyor. Elbette Erciyes Üniversitemizin bünyesinden ayrıldı. Bunun farkındayız. Değişik meslek yüksekokulları ya da fakülteler köklü geçmişe sahip. Mesela Develi az önce kendi aramızda konuştuk. Ne kadar oldu?
Öğrenci değil de süre başlangıç itibariyle 2000'li yılların başında, yani hakikaten neredeyse bir 20 yıl geçmişim var hocam, kafanı yorma yani. Ya da Erciyes Üniversitesi bünyesindeki. Tabii önemli olan süreler değil, önemli olan nitelik. Bu bağlamda Kayseri Üniversitemizin çok nitelikli bir üniversite olduğunun çok şükür farkındayız. Bu açıdan da önemsiyoruz. Kayseri denince 5 tane üniversiteden söz ediyoruz. Makarrı ulema diyoruz. Yani alimler şehri diyoruz. Yanına bir de elhamdülillah manevi ikliminden dolayı Makarrı Evliya diye ekleniyor. Velilerin de yoğun olduğu, Allah dostlarının yoğun olduğu, hayırseverlerle bezenmiş olan bir şehirden söz ediyoruz. Tabii yine 4000 yıllık geçmişiyle milattan önce Kültepe Kaniş Karum'dan çıkan tabletlerden de anlaşıldığı üzere Kayserimiz bir ticaret endüstri merkezi. Bunu her yerde göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Şu anda da 3 organize, bir serbest bölge, 4. organizemiz yolda, 5. yolda derken yakın zamanda inşallah, 5. seracılıkla ilgili organizemiz yine yakında. Bunları da eklediğimizde Kayseri hakikaten bir ticaret merkezi. Ama biz salt bir ticaret endüstri merkezi olarak anılmasından öte Kayserimizin turizmde, kültürel çalışmalarda, sosyal çalışmalarda, eğitim alanında, gastronomi alanında kendisinin haklı olarak fazlasıyla söz ettiren bir konuma gelmeye doğru gittiğini de buradan paylaşmak istiyoruz. Hepimizin çağın gereklerine uygun şekilde kendimizi donanımlı hale getirmesi ve yetiştirmesi gerekiyor. Bu açıdan da bizler genç dostu, öğrenci dostu bir şehir olarak anılmayı çok çok önemsiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden de gerek ilçelerimiz gerek bizler ödüller alıyoruz. Bunu söylerken gençlerimize verdiğimiz değeri vurgulama açısından da bir abileri, bir büyükleri olarak gençlerimizin donanımlı olması, eğitimli olması, kendilerini adeta bir yarışın içerisinde olduklarının bilinci içerisinde geliştirmeleri, yabancı dili çok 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 önemsemeleri, çeşidine bakmadan ya da yöresine, bölgesine bakmadan yeter ki kendilerine birinci, ikinci neyse yabancı dilleri ekleyerek bu konuda gerekli çalışmaları yapmaları. Şimdi geçen yeri değil ama Finlandiya'nın büyükelçisi geldi. Şöyle CV'sine baktım. 6 tane yabancı dil yazıyor. Ha, görevinin gereği elçilikten kaynaklı Afganistan'a kadar gitmiş. Afganistan ve İran bölgesinde Farsçayı öğrenmiş. Şimdi desek ki biz Farsça öğreneceğiz, başka işin mi yok derler.
Stratejik bir konum. Kimse bir İran'ı, bir Afganistan'ı ya da bir Pakistan o bölgeyi göz ardı edemez. Bunun gibi bunu vurgularken bu çağda hepimizin bir yarış içerisinde olduğumuzu vurgulama adına söylüyorum. Sizlere bizim çok ihtiyacımız var. Sizlerin de tabii ki hizmet etmeye, donanımlı hale gelmeye ihtiyacınız var. Yurtlarla ilgili belki sorunlarınız var, yok. Yani bu konuda gerekli çalışmalar yapılıyor. İnşallah Erciyes Üniversitemizin bünyesinde şu anda 2000 tane öğrencimizin kalacağı yurdun yapımı devam etmekte. Yakın zamanda bu sene inşallah tamamlanır diye umuyoruz. 3000'lik yine bir çalışma yaptık. Yeni bir 2000'lik çalışma konusunda da hocam girişimlerimiz sonuçlandı. 7000'e ulaşacak şekilde bir yurtla ilgili çalışma yapılıyor. Kayserimiz hakikaten bu manada bir tane yavrumuzun açıkta falan kaldığı da söz konusu değil. Belediyeler olarak bizler üzerimize ne düşüyorsa fazlasını yapmak suretiyle speküle edilmeye çalışılan, sizlerin duygularının istismar edilmeye çalışıldığı boyutta da bizler her zaman yanınızdayız dedik ve varız dedik. Ve bu konuda da gerçekten çalışmalarımızı hiç kimseyi rencide etmeden ve kamuoyunun istismarına fırsat vermeden de hayata geçirdik. Örneğin bir sosyal içerikli çalışma. Yani bizim keşke talebelik yıllarımız olsaydı biz şimdiye belki de Allame-i Cihan olurmuşuduk yani ha. Hemen üniversitenin karşısında çamaşır yıkama merkezi. Yıkanıyor, paketleniyor, ütüleniyor, teslim ediliyor. Siz o arada isterseniz ücretsiz internet var, isterseniz çayınızı kahvenizi içiyorsunuz, isterseniz kitabınızı okur, dersinize çalışırsınız. Bekleyerek ya da beklemeyerek nasıl arzu ediyorsanız biz sizlere bu fırsatları veriyoruz. Gerek ilçe belediyelerimiz gerekse büyükşehir olarak meslek edinme kurslarımız sizlere ücretsiz fırsat veriyor. Hangi alanda arzu ederseniz edin, yabancı diller dahil 12 kişi, 14 kişi bir araya gelip şu branşta, şu alanda biz sizden kurs istiyoruz başkanımız dediğinizde biz hazırız Allah'ın izniyle. Çünkü sizlerin özgüven içerisinde olması, sosyalleşmesi bizim için önemli. Spor AŞ'mizde ya da ilçe belediyelerimizin yaptığı sportif etkinliklerde yine gençlerimizin tabii ki spor alanlarında bir farkındalık oluşturması, mutlaka bir çalışma yapmasını da çok önemsiyor. Bu konuda da yine her türlü desteklerimizi veriyoruz. Branş hocalarımız sizlerin hizmetinde. Spor demişken malumunuz yarın 19 Mayıs. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Gençlerimizin ve kendini bizim gibi genç hissedenlerin bu bayramlarını kutluyoruz. Dolayısıyla Sağlıklı, huzurlu, daha nice bayramlara diyoruz. Dedik ki bayramı kutlamak laf ile olmaz. Ne yapalım? Gençlere sorduk, kimi getirelim? Özgün diye biri varmış. Kim bu arkadaş ben bilmiyorum. Ama yarın tanışacağız. Dolayısıyla <laughs> onunla düşüp kalkınca gençleşiyormuşuz. Özgün denilen arkadaşı akşam bir yürüyüşten sonra Kayseri'nin oradan Cumhuriyet Meydanı'na inşallah bayraklar ellerimize yürüyeceğiz. Daha sonra da konserini dinleyeceğiz. Amacımız gençlerin duygularının istismar edilmemesi. Amacımız gençlerin başka alanlara sürüklenmemesi. Genç dostu şehir olan, 5 tane üniversitesi olan, 80 bin civarında öğrencisi olan bu şehire yakışanın yapılması. Biz de gayretler gösteriyoruz. Bu manada gereken çalışmaları yapıyoruz. Erciyes Kayak Merkezi diye bir kayak merkezimiz var. Sizlere fırsat. Uluslararası boyutta olan bu çalışmalarda yer alın. Kayak konusunda kendinizi geliştirin. Biz fırsat verelim. Kayseri Spor gibi bir, efendim şu anda Süper Lig'de ama orada çok arzu ettiğimiz belki doğrultuda değil. Kupa oynayacak. Ne zaman oynayacak? Bunlarda ilgi yok. 26 Mayıs'ta inşallah bu kupa şehire, Kayseri'ye gelecek diyoruz. Var mısınız buna destek vermeye? Oho, kupa geldi bile. İnşallah sizlerin dua ve temennisiyle, Hikmet hocamızın her zamanki stratejik yaklaşımıyla, oyuncularımızın gayretiyle, Berna Hanım'ın da inşallah kaynakları seferber etmesiyle. Nasıl ama? Arkadaşlar, <laughs> belediyelerde her zaman olduğu gibi zaten desteklerini vermek suretiyle. Tabii bu arada Passolig olan hiçbir kimse Kayserimizde ben bu maça gideceğim diyorsa Kayseri'de kalmaz. Kalmaz. Nereye taşınır? İstanbul'a taşınır. Ha daha sonra gider Ayasofya'yı mı ziyaret eder? Başka yerlere mi gider? Onları da bilemeyiz. Önce maça. Bu arada baro başkanım, hep gözlem kaçıyorsun yani ha. Böyle inşallah ama sonrasında söylemek de bir farkındalık oluşturuyor. Onu da unutma. Bu kıyamızı da unutma yani. Evet. Biz seviyoruz Ali abimizi, değerli baro başkanımızı. Efendim ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Erciyes Üniversitesi gibi bir öncü, Kayseri Üniversitesi gibi ardından gelen bir değerimiz ve ardından Abdullah Gül Üniversitesi gibi yine bir devlet üniversitemiz, ardından Nuh Naci Yazgan Üniversitesi gibi bir vakıf üniversitemiz, gerçekten vakfın ruhuna uygun ve son süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın şehir hastanesini taçlandıracak bir çalışma yaparak Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi birimini de fakültesinde Kayserimize taşıyarak bu çalışmanın yapılmış olması, evet, makarru ulema, makarru evliya dediğimiz Kayseri'ye yakışır diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sevgili gençlerimizin alnından öpüyor, başarılar diliyor. Hocalarım sizlere de sağlıklı, hayırlı, uzun ömürlü, daha nice hizmetler diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olasınız.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, programımıza müzik dinletimizle devam ediyoruz. Develi İslami İlimler Fakültesi Öğretim Görevlisi Sayın Ercihan Ülger ve Develi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Rıdvan Yiğit'i müzik dinletisi için sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, adını şehrimizden alan üniversitemizin bir mensubu olmaktan gurur duyuyoruz ve bunun sorumluluğunu taşıyoruz. Bizler size iki eser icra edeceğiz. Bu güzel günümüzde iyi dinlemeler diliyorum. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halımdan bilmiyor, ben o yarı neyleyim?
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garibana beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Törenimize teşrifleriyle bizleri onurlandıran tüm protokolümüze, tüm misafirlerimize, tüm öğrencilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer konuklar, dilerseniz toplu fotoğraf çekimi için, bugün ölümsüzleştirmek için sizleri sahneye davet ediyorum. Ardından kokteylimiz fuaye alanımızda devam edecek pasta kesimi için. Buyurun efendim.
Hep beraber lütfen. Hepimizin üniversitesi. Buyurun.
Hocam buradayız. Hep beraber.
Hadi herkesin eline, evet. Ya Allah, Bismillah. Daha nice.